Selamünaleyküm arkadaşlar. Beemobs elektrikli araç. Yerli bir firmanın ürettiği elektrikli araç. Bu Ankara'da üretiliyor. Aracın şöyle hemen kısaca bir teknik özelliklerinden bahsedelim. 6 kW gücünde bir motor var. Daha doğrusu maksimum motor gücü 7,5 kW olarak geçiyor. Torku da 80 Nm. Bu elektrikli aracın. Aracın boyutu küçük ama gücü güzel gerçekten. Lityum bataryası var. 86 amper. 76.8 volt. Batarya ömrü de 3000 cycle civarı arkadaşlar bunu. Tabii ki sağlıklı bir şekilde kullanırsanız. Şöyle bir etrafında çekeceğiz ama alan dar olduğu için maalesef ki etrafını çok rahat çekemiyoruz. Böyle bir dar alanda yapmışlar bu işi maalesef. Aracın 55 kilometre maksimum hızı var. Araç bir kişilik arkadaşlar. Şöyle hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi 55 kilometre maksimum hızı var. Yaklaşık olarak 575 kilogramda aracın boş ağırlığı var. 350 kilogramda yük taşıma kapasitesi var. Yani azami yüklü ağırlığı toplamda 1 tona kadar çıkıyor. Araçta hidrolik frenleri var. Şasisi ve kabini gerçekten güzel arkadaşlar. Sağlam bir araca benziyor. Yani aracın kapısı böyle ters yöne doğru açılıyor. Alanımız dar olduğu için gördüğünüz gibi yandaki araca da sürtüyor maalesef ki. Araç bir kişilik arkadaşlar. Şöyle bir içine bakalım. Koltuğu buradan aşağı yukarı yatırabiliyorsunuz. İleri geri alabiliyorsunuz. Şurada hemen ileri geri alma mandalı var. Kapı aşağısı da cam, yukarısı da cam görüyorsunuz. Şuradan kapıyı açabiliyorsunuz. Şöyle buradan böyle bu şekilde ama ters açılıyor bu da. Şuradan kilitleyebiliyorsunuz. Otomatik kilidi var. Şöyle. Buradan el tutamağı var. Camımız sürgülü arkadaşlar şöyle. Tabii daha yeni bir araç olduğu için birazcık zor hareket ediyor. Düğmelere de bakalım. İleri geri boş vites var. Şöyle bir gördüğünüz gibi tavşan, kaplumbağa var. Yani hızlı ve yavaş. Bu camdaki buğuları çözmek için şöyle çok ince bir şekilde rezistanslar var.
Hazırlamacı arkadaşlar bir sorayım.
Çok fazla belli olmuyor ama o şekilde. Burada kapı kilidi var otomatik. Dörtlü flaşörümüz var burada. Normal sileceğimiz hızlı yavaş iki kademeli.
Bu arada aracı
Sinyallerimiz. Anahtarımız bu şekilde. Anahtar takacak yerimiz. Evet. Bu şekilde bizi karşılıyor arkadaşlar. Böyle bir karşılaması var. Bu şekilde hava menfezleri var. Şu anda sıcak hava üflüyor bu. Nereden üflüyor? Ha. Sıcak havayı düğmesi bu herhalde. Neyse kapatalım fanı. Bu şekilde. Şu geri görüş kamerası mı?
onu inanın ben de bilmiyorum. Bir bakayım bu.
Arkadaşlar bu herhalde geri görüş kamerası ama şu anda devrede değil sanırım.
Evet, geri görüş kamerası var.
Evet. Bu herhalde geri görüş kamerası bu herhalde.
Eğer start stop aldıysanız
Şu anda geriye aldım ama araba boşta gözüküyor. Belki frene basın bırakınca evet.
evet.
Şu an geri.
At frene basın.
Evet. Hemen harekete geçiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, geri vites aldığınız zaman direkt harekete geçiyor. Gaza basmanıza gerek yok. Neyse biz bunu boşa aldım, şu anda boşta. El freni Hemen şurada el freni var.
El freni hemen sağ.
El frenimizi de şöyle çekelim de bari. Yalnız el freni emniyet kemerine şurada bir şey takmışlar. Ona takılıyor. Neyse el freni de çektik. Sağlam olsun işimiz. Onun haricinde hava menfezlerini göstermiştik. Cam sileceğimiz var. Su fışkırtmalı. Şöyle bunu çektiğimiz zaman herhalde silecek kolunu çektiğimiz zaman herhalde su da fışkırtıyor. Çift girişli USB var burada. Biri hızlı biri yavaştır büyük ihtimalle. Bu şekilde arkadaşlar şöyle kontağımızı kapatalım da bir sıkıntı olmasın. <laughs> Kumandalı aracımız. Şöyle gösterelim. Bu şekilde anahtarlığımız var. Tavanda da lambamız var. Şuraya dokunmatik herhalde. Dokununca yanıyor büyük bir ihtimalle. Evet arkadaşlar şöyle bir çıkalım. Aracın içini tekrar bir görelim şu şekilde. Emniyet kemeri de var. Az önce söylememiştik. Burada baş dayaması var. Yani bu şekilde arkadaşlar. İçi gayet güzel, temiz, yani temizlemesi kolay. Otomatik bir araç gördüğünüz gibi. Fren var. Gaz var. El freni zaten öbür taraftaydı. Şöyle bir arka tarafa geçelim.
Tabii ki.
110 1100 litre galiba bagajı var. Çift kapaklı. Bu şekilde arkadaşlar gayet iyi. Yani 1 litrenin üzerinde çift açılır. Böyle bir kapağı var. Onun haricinde bu kapak da arkadaşlar yan kapak sürgülü. Bu da açılıyor. Yani bunu bir çay ocağı falan gibi de düşünebilirsiniz. İsterseniz buraya kettle falan koyup çay satabilirsiniz. Simit satabilirsiniz. Her işe yarar yani. Ticari amaçla kullanılır. Özellikle su servisi yapanlar, paket servisi yapanlar bu aracı rahatlıkla kullanabilirler. Fren lambaları, stopları hepsi led arkadaşlar. Şurada bir geri görüş kamerası var. Plaka aydınlatması var. Araba gayet güzel arkadaşlar. Hani biz kullanmadık şu anda ama ileride inşallah fırsat olursa bunu kullanacağız da. Buradan tutup açabiliyorsunuz. Anahtarı da var. Gördüğünüz gibi 13 inç lastikleri var. Bunlar arkada kampana frenler var. Ama hidrolik arkadaşlar. Aracın motoru hemen arkada. Şöyle gösterelim. 7,5 kW gücünde. Bayağı da büyük bir motoru var yani. Bu şekilde. Gayet sağlam arkadaşlar. Beemobs elektrikli araç. B1. Bu Ankara'da yerli bir firma üretiyordu değil mi bunu?
Araç Ankara'da üretiliyor. Ankara'da fabrikası mevcut. Bant fabrikası. Orada yerli bir şekilde üretiliyor. Beemobs Van modeli bu araçta.
Evet arkadaşlar bu araç da böyle. Yani ticari amaçlı araç düşünenlere böyle bir araç tavsiye ederim. %100 elektrikli. Yaklaşık olarak 350 kilo ağırlık taşıyor. Gayet iyi yani.